Merhaba, bu videoda sizlere işverenler tarafından çalışanlara sağlanan yol yardımı uygulamalarını ve bu yardımların vergisel ve sigorta primleri açısından nasıl değerlendirildiğini anlatacağım. Öncelikle yol yardımının ne olduğuna değinelim. Yol yardımı, işverenlerin çalışanlarına işe gidiş geliş masraflarını karşılamaları için sunduğu bir sosyal destektir. Bu yardımın amacı çalışanların iş yerine ulaşımını kolaylaştırmak ve motivasyonlarını artırmaktır. Yol yardımı, ücretin bir parçası değil, ücret dışı bir destek olarak değerlendirilir. Peki yol yardımı hangi şekillerde sağlanabilir? Uygulamada en yaygın 3 yöntem vardır. Birincisi servis hizmeti. Özellikle büyük işletmeler çalışanların ulaşımını kolaylaştırmak için servis araçları tahsis eder. İkincisi toplu taşıma kartı veya bilet. İşverenler çalışanlarına akbil, otobüs kartı veya benzeri ödeme araçları sağlayabilir. Üçüncüsü ise nakit ödemedir. İşveren çalışanına yol yardımı için belirli bir tutarı ücretine ilave olarak nakit ödeyebilir. Bunlara ek olarak bazı işverenler belli pozisyonlardaki çalışanlarına araç tahsisi veya yakıt desteği de sunabilmektedir. Burada önemli bir soruya değinelim. İşverenin yol yardımı sağlama zorunluluğu var mıdır? Çalışma mevzuatında böyle bir zorunluluk bulunmamaktadır. Ancak toplu iş sözleşmesi ya da bireysel iş sözleşmesinde yol yardımı taahhüt edilmişse işverenin bu yükümlülüğü yerine getirmesi gerekir. Bunun dışında işverenler genellikle çalışan memnuniyetini artırmak amacıyla gönüllü olarak yol yardımı sağlamaktadır. Şimdi gelelim vergi ve sigorta prim istisnalarına. Yol yardımları sağlanma şekline göre farklı şekilde değerlendirilmektedir. Birinci durum, işveren tarafından servis hizmeti sağlanmasıdır. Bu durumda herhangi bir tutar sınırı yoktur. Sağlanan servis hizmeti gelir vergisine, damga vergisine ve SGK primine tabi değildir. İkinci durum, toplu taşıma kartı veya bileti verilmesidir. Eğer işverence ayrıca servis hizmeti sağlanmıyorsa, fiili çalışılan her bir gün için belirli bir tutar gelir vergisi ve damga vergisi istisnasından yararlanır. Örneğin 2025 yılı için bu tutar günlük 126 Türk Lirası artı KDV olarak belirlenmiştir. Bu sınırı aşan ödemeler vergiye tabidir. Sigorta primi açısından ise bu ödemeler istisnadır. Üçüncü durum, nakit ödeme yapılmasıdır. Nakit yol yardımlarının tamamı sigorta primine, gelir vergisine ve damga vergisine tabidir. İstisnalardan yararlanırken işverenlerin dikkat etmesi gereken bazı önemli noktalar vardır. Birincisi belgelendirme. Sağlanan yol yardımının istisna kapsamında değerlendirilebilmesi için mutlaka belgelerle kayıt altına alınması gerekir.
İkincisi, günlük istisna tutarının aşılmaması. Bu sınırlara dikkat edilmezse vergi ve sigorta primleri yanlış hesaplanabilir. Üçüncüsü, servis hizmeti sağlanıyorsa bunun maliyetinin doğru hesaplanması çok önemlidir. Çünkü servis maliyetleri kıdem ve ihbar tazminatı hesaplamalarına da etki edebilir. Dördüncüsü, denetim hazırlığı. Yasal denetimlerinde yol yardımı belgelerinin eksiksiz olması kritik bir konudur. Son olarak çalışanların bilgilendirilmesi gerekir. Yol yardımı nasıl sağlanacak, hangi şartlarda istisnadan yararlanılacak çalışanlara açıkça anlatılmalıdır. Sonuç olarak yol yardımları servis, toplu taşıma kartı veya nakit ödemeye göre farklı şekillerde vergisel ve sigorta primleri açısından değerlendirilir. İşverenler hem çalışan memnuniyetini artırmak hem de vergi ve sigorta primi avantajlarından yararlanmak için bu uygulamaları mevzuata uygun şekilde yürütmelidir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.